Sevgili dostlar ki sizlerin de zaten yıllardır sektörden tanıdığı çok değerli bir bilim insanı. Profesör Doktor Cemal Taluğ hocamız bizimle birlikte. Kısa adı TARGET olan Tarım ve Gıda Etiği Derneği Yönetim Kurulu Başkanı kendisi. Hemen hocama dönelim ve hoş geldin diyelim. Hocam günaydın, iyi sabahlar, iyi haftalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, günaydın değerli kardeşim. Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Bütün Agro TV ailesine ve bizi izleyenlere saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdi sohbete başlamadan önce ben kendimi şu an çok şanslı hissediyorum. Çünkü sizin gibi değerli bir bilim insanıyla bu sohbeti gerçekleştirme şerefine eriştiğim için hakikaten kendimi şanslı hissediyorum. Bu anlamda çok teşekkür ediyorum size katkınız için şimdiden. Evet. Şimdi hocam tabii birazdan 5. Uluslararası Tarım ve Gıda Etiği Kongresi'ni konuşacağız ama ona gelmeden önce etik kavramıyla başlayalım istiyorum. Son dönemde belki de kaybettiğimiz bir başlık. Nedir etik hocam? Bizi aydınlatır mısınız bu konuda biraz?
Ve valla elimden geldiği kadar tabii önce felsefe insanlığın ilk ve en köklü bilim alanı. Etik felsefenin bir temel direklerinden bir tanesi. Felsefenin dört ana temeli var. Bir tanesi varlık felsefesi, bir diğeri bilgi felsefesi, bir diğeri değerler felsefesi ve mantık. Bu dört temel felsefeyi oluşturuyor. Etik ise değerler felsefesinin içinde ve ahlak felsefesi olarak da adlandırılabilir. Etiğin bir kuramsal boyutu var. Bu felsefe kadar eski. Bir de uygulamalı etik var. Uygulamalı etik ise son derece yeni, yani sanayi devriminden epey sonra, hatta 21. yüzyıla yaklaşırken doğan bir alan. İşte bizim tarım ve gıda etiği de etiğin artık uygulamalı etik alanı, uygulamalı etik disiplini ve ortaya çıkışı oldukça yeni. Ya ilk defa bilimsel makalelerde ortaya çıkışı 1996'dır yani tarım etiğinin. Hemen bir yıl sonra gıda etiği, ama şimdi daha çok birlikte kullanılıyor. Çünkü tarım ve gıda bir sistem oluşturuyor. Sistemler sistemi de diyenler var buna. Hayatımızın en önemli şeylerinden biri. Taner, kısaca şöyle söyleyeyim, yani Hava, su ve gıda.
Evet.
Bunlar bizim vücudumuza aldığımız, olmazsa olmaz, vazgeçemeyeceğimiz, ertelememiz mümkün olmayan üç şey. Yani gıda almazsak hava almamızın pek bir anlamı yok.
Doğru.
Su içmemizin anlamı yok. Ölürüz çünkü gıdayı belirli bir süre gıda almadığımız zaman. Bu anlamda gıda bizim yaşamsal olarak çok önemli, hava ve su gibi bir varlık bizim için. Gıdayı biz hep insan yeryüzünde var olduğu sürece avcılık toplayıcılıkla gıdasına erişiyordu. Ama bundan işte yaklaşık 12 bin yıl önce tarıma geçti.
Evet.
Yani bazı bitkileri kültüre alarak, bazı hayvanları evcilleştirerek tarıma geçtik. Ve tarım da gıdanın ana kaynağı, temel kaynağı. Yani tarım olmazsa ne yazık ki gıdaya da erişemeyiz. Gıdaya erişememek de insanın sonu demektir. Bu anlamda çok yaşamsal. Bir özelliği de doğayla bütünleşmiş, ekolojiyle bütünleşmiş, biyolojiyle bütünleşmiş bir alan. Onun için risk ve belirsizlikleri çok maalesef yoğun, çok zor bir alandır tarım.
Evet.
Yani çiftçi zamanı kontrol edemez. İşte iklime bağlı, iklim değişikliği var. Vakit bulursak konuşuruz.
Tabii ki hocam.
Son derece zor bir alan ama çok yaşamsal bir alan. Hepimizin görevi aslında tarımı sahiplenmek, tarımı savunmak. Bizim görevimiz, yaşamak için tarıma ihtiyacımız var. Ama tarım sadece yaşamak için değil, sağlıklı yaşamak için, iyi yaşamak için tarıma ihtiyacımız var. Bunun ötesinde sosyal ve kültürel yaşamın yapı taşı yine gıda, yine aynı şekilde büyük bir güç, hatta ne yazık ki savaş aracı haline de geldiğini görüyoruz.
Doğru.
Aslında hep vardı yani.
Hep var. Doğru.
Vardı.
Gıda savaşları değil mi hocam?
O zaman
Şimdi su savaşları işin içine dahil oldu. <laughs> Hepsi bir arada.
tabii,
Evet. Hocam peki şunu sorayım.
hatta yani çok doğru Taner'cim, yani bizim İstiklal Marşımız korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak.
Buyurun.
Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak diye başlar.
Doğru.
Dünyada böyle bir şey yok. Yani bizler tarımın ve gıdanın yaşamın temeli olduğunu daha İstiklal Marşı, eğer ocak varsa, gıdaya erişebiliyorsak biz bağımsız oluruz.
Doğru.
Biz yaşarız.
Ama bu koşulunda yerine gelmesi lazım. Tarımın olması lazım. Tarımın bize beslemesi lazım diye İstiklal Marşımız var. İşte Büyük Atatürk'ün kılıç ve saban aforizması var. Yani tarımın önemini biliyoruz ama yeterince sahiplenmiyoruz.
Evet. Maalesef ki.
Bazen de etik değerler doğrultusunda sahiplenmiyoruz. Şimdi tekrar etiğe dönersek,
Evet, konumuza değil mi hocam? Evet. Buyurun.
evet. Şimdi tarım ve gıda etiğini ele alalım. Tarım ve gıda etiği bize tarım ve gıda sistemindeki değer sorunlarını, değerlerle ilgili sorunlar varsa mevcut ya da muhtemel, onu incelememize yarar. Eğer biz ne kadar çok tarım ve gıda etiğini içselleştirirsek daha kapsamlı, daha özenli düşünürüz tarım ve gıda hakkında. Yine daha anlamlı, daha doğru sorular sorma fırsatını buluruz ve tabii daha bilinçli değerlendirmeler yapmamızı tarım ve gıda etiği sağlıyor.
Evet.
Tarım ve gıda etiği bakış açısı bizim nasıl söyleyelim, insanın haklarını ve onurunu koruyan,
Evet.
toplum çıkarını önceleyen ve doğaya saygılı bir tarım ve gıda sistemi geliştirmemize ışık tutar tarım ve gıda etiği.
Doğru. Ne kadar
Çok, yani bir daha söyleyeyim, bunu önemli buluyorum. İnsanın haklarını ve ne diyelim haklarını ve onurunu koruyan, toplum çıkarını önceleyen ve aynı zamanda doğaya saygılı bir tarım ve gıda sistemi geliştirmemizin pusulası tarım ve gıda etiğidir diye söyleyelim.
Ne kadar güzel anlattınız hocam aslında. Yani bir kavram anca bu kadar güzel ifade edilebilir. Hocam o zaman izninizle buradan hareketle biraz Tarım ve Gıda Etiği Derneği'ni konuşalım. Çünkü önemli bir dernek. Neler yapıyoruz? Hangi hedeflerle yola çıktık? Bugün o hedeflerimizin hangi aşamasındayız? Şimdi etik kavramına hep vurgu yapıyoruz ama değerler zincirini de yavaş yavaş kaybediyoruz. Bir de böyle bir realite var. Sözü size bırakalım buradan.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili Taner, 10. yılımıza girmek üzereyiz. Yani bir anlamda girdik de 2016 yılının
Harika.
Bahar aylarında kurulduk. Aslında Türkiye Biyoetik Derneği vardır. Çok değerli bir dernek. Türkiye Biyoetik Derneği'nin o dönemde 2015 yılında başlayan bir süreçle bir Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti'nin çok mütevazi de olsa bir projesine başvurdu. Ve bunu tarım ve gıda etiği alanında yapmak istediklerini bana söylediler. Tabii ben koordinatör olmamı istediler. Tabii dedim ve 2016 başında bu proje başladı. Projenin içinde de bir dernek, bir sivil toplum örgütü kurulması tarım ve gıda etiği alanında o da vardı. İşte 2016'nın bahar aylarında dernek kuruldu. O günden bu yana da Tarım ve Gıda Etiği Derneği böyle başlamıştık. Çalışmalarına devam ediyor. Derneği kurarken iki temel sorumluluk kabul ettik kendimize.
Neydi onlar hocam?
İki temel alanı var dedik. Bir tanesi, bir kere o senin dedin ya değerler zinciri, tarım ve gıda sisteminin bütününde buradaki bütün insanlarda yönelik etkinlikler yapalım ve etik farkındalık ve duyarlılığı yükseltmeye çalışalım.
Evet.
Etik sözcüğünü bir kere
Ya doğru.
gündeme getirelim. Etik konusunda etik nedir bunu anlatmaya çalışalım. Bir farkındalık ve duyarlılık tabii. Ha, bu önemlidir desin insanlar ve bunu hayata aktarılmasına da yardımcı olacak bir şeyler yapabiliyorsak yapalım.
Çok, çok önemli.
Yani etik farkındalık ve duyarlılığın arttırılmasını kabul ettik birinci görev.
Evet.
Bir ikinci görevimizi daha alan olarak belirledik. O da şu: tarım ve gıda etiğinin ulusal ve evrensel birikimine, literatürüne katkıda bulunmak. Yani biz öyle çalışmalar yapalım ki hem Türkiye'de hiç yapılmamış, zaten dünyada da çok yeni, çok az çalışma var. Hem Türkiye'de hem dünyada tarım ve gıda etiği literatürüne katkıda bulunalım, bilimsel bilgi birikimine katkıda bulunalım istedik. Ve bunun için çeşitli etkinlik alanlarında çalışmalar yaptık.
Ne?
İzin verirsen şimdi neler yaptık?
Estağfurullah hocam, lütfen. Buyurun. Buyurun lütfen.
Kısaca söyleyeyim. Önce biraz sonra daha belki ayrıntılı konuşma fırsatı bulacağımız kongreler, uluslararası kongreler yaptık ki daha birinci yılımız dolmadan başladık ve 4 kongreyi tamamladık.
Konuşacağız. Evet.
5. kongremizi yapacağız, uluslararası kongreyi yapacağız. Bunun yanında her sene periyodik olarak bahar ve güz seminerleri düzenledik. Bahar ve güz seminerlerimiz var. Bunun yanında tabii sempozyumlar ve çeşitli bilimsel toplantılarımız da oldu.
Evet.
Bir başka etkinlik alanımız araştırma ve eğitim çalışmalarıydı. Mesela bu sene hem TMMOB'un Gıda Mühendisleri Odası'nda hem de Ziraat Mühendisleri Odası'nda işte ikişer günlük arada tartışmaların da olduğu eğitim çalışmaları yaptık. Ondan sonra bir başka şeyimiz sanal konferanslar yaptık Covid döneminde ve bunun kitabını da yayınladık.
Evet.
Kongrelerimizin de hepsinin kitaplarını yayınladık. Sanal kamuoyu kampanyası yaptık Taner'cim.
Aa, süper.
Ondan sonra gençlik buluşmasına önem verdik. Bir gençlik kampı da düzenledik yatılı olarak gençlerin kalacağı. Bunun gibi çalışmalar yapıyoruz. Çok yönlü düşünmeye çalışıyoruz. Ama tabii çalışmaları hem ne kadar yaptığımızdan çok ne kadar değerli oldu, ne kadar hayata aktarıldı, ne kadar etkili oldu, o da ayrı bir konudur.
Ne?
Mümkün olduğu kadar elimizden geleni yapıyoruz ama bu sene 10. yılımız olacak, yani 2026.
Maşallah hocam. Süper.
10. yıl olunca 10. yılda 10 tane çok esaslı etkinlik yapmamız lazım. Bunun da hazırlıkları içindeyiz sevgili Taner.
Evet.
Bunları da daha sonra seninle ve değerli izleyicilerinizle paylaşmak isterim. 10.
Elbette hocam.
yılların.
Keyifle, keyifle biz de öğrenmek isteriz. Hocam şimdi yine izninizle bu uluslararası kongreye dikkat çektiniz. Biraz onu da konuşalım, atlamayalım. Bu yıl 5.sini yapacağız. Önemli, uluslararası olması zaten oradan çok önemli olduğu ortaya çıkıyor. Bir kere hocam 10 yıl gibi bir zaman diliminde bu kadar etkinlik sığdırmak öyle hani derler ya her baba yiğidin harcı değil, müthiş. Harika işler yapıyorsunuz. Ben de fırsat buldukça zaten takip ediyorum. Bu yılki kongrenin hocam ne zaman olacağını konuşalım. Nerede yapacağız? Şimdi az önce iklim değişikliğine vurgu yapmıştınız. Bu kongrede de gündeme gelecek mi? Başka hangi başlıkları öne çıkaracaksınız? Sizden öğrenelim.
Tamam Taner'cim, şimdi 23-24 Ekim, yani bu haftanın Perşembe ve Cuma günü.
Evet.
Yerimiz Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi, yani Antalya.
Oh.
Antalya'daki ilk etkinliğimiz olacak. Biz Ankara dışında da etkinlikler yapıyoruz ama Antalya'daki ilk etkinliğimiz olacak.
Evet.
Onun için çok heyecanlıyız. Üniversitede yapıyoruz. Çok şanslıyız. Bir kere üniversite bize kapılarını açtı, rektörlük, ama Ziraat Fakültesi'nin de gerçekten çok değerli bir dekanı var.
Çok.
Bu dekanımız kongreyi çok sahiplendi, kucakladı, güzel bir program ortaya çıktı. Yabancı katılımı açısından rekor kırdığımızı söyleyeyim. Hadi çok mütevazı olmayayım.
Çok güzel. Bence de olmayın hocam. Harikasınız. Süper. Buyurun hocam.
Yani Avrupa Tarım ve Gıda Etiği Birliği var.
Evet.
Bu uzun zamandır başlangıçtan beri ilişkilerimizi devam eden onun başkanı, ayrıca onursal başkanı diyelim, en uzun süre başkanlık yapmış arkadaşımız, çok tanınmış Wageningen Tarım Üniversitesi vardır, bilirsin adı biraz değişti ama evet, Wageningen'in felsefe bölümü var Taner, İnanılacak gibi midir?
Evet. Tabii ki hocam. Bilmeyen yok. Doğru.
Yani bir ziraat üniversitesinde felsefe bölümü var.
Çok ilginç.
Bizim ziraat fakültelerimizde de etik dersi biraz var ama onu güçlendirmek de bizim görevimiz olarak kabul ediyorum ben. Onun dışından değişik yerlerden var ama mesela FAO'nun Avrupa Bölge proje lideri de gelecek. İşte şeyin başkanları gelecek. Ayrıca Amerika'dan, Japonya'dan, Kanada'dan çok değerli arkadaşlarımız var. İngiltere'den arkadaşımız var. Kuzey Makedonya'dan, Ukrayna'dan arkadaşımız var. Böylece geniş bir kongre yapacağız. Şimdi son 2-3 yıldır 2-3 kongrede bir özel konu alanı belirliyoruz. Daha evvel belirlemedik çünkü tarım ve gıda etiği dünyada da yeni. Dünyada da yeni. Yani tek bir alan değil de belirli konularda çalışmış olanlar varsa ya da çalışmayı düşünenler, onlara da yer açalım diye bir ana özel konu alanı belirliyoruz ve diğer konulara da açık oluyoruz. Bu sene de böyle. Özel konu alanımız tarım ve gıda sisteminde Teknolojik yenilikler ve etik değerler. Ana konu alanımız teknolojik gelişmeyi incelemek ve bunu etikle açısından değerlendirmek diyelim.
Evet. Bir, evet.
Yani buna çok önem veriyorum. Ben üretici emeğinin teknolojiyle buluşması, bilgiyle buluşması olmazsa olmaz bir şey. Özellikle günümüzde yani üretimi arttırmak için teknolojiye, bilime, bilgiye ihtiyacımız var.
Doğru. Evet.
Ama aynı zamanda maliyeti düşürmek için teknolojiye ihtiyacımız var.
Doğru.
Aynı zamanda doğru kararlar tarımda o kadar önemli ki, yani zamanı çiftçi kendisi kontrol edemediği için anında veriye erişmesi ve o verinin analizini görmesi, veriye dayalı kararlar vermesi lazım. Teknolojiye ihtiyacımız var. Maliyeti düşürmek için sadece ihtiyaç kadar girdi kullanmak için teknolojiye ihtiyacımız var. Ama belki çok da çok daha önemlisi doğaya uyumlu, iklim değişikliğine uyumlu bir tarımı gerçekleştirebilmek için yine teknolojiye ihtiyacımız var.
Doğru.
Ama teknoloji gerek üretilirken, yani ortaya çıkarılırken, gerek uygulanırken etik değerlerle buluşması gerekir. Yani üreticinin emeğini teknolojiyle, teknolojiyi etik değerlerle buluşturmamız gerekir. Bunun çok örnekleri vardır yani mesela DDT herkes bilir diye bir örnek olarak söylüyorum.
Evet. Evet.
Tarımda da kullanıldı, sıtmaya karşı insanlığa katkılar sağladı ama <clears throat> bir de baktık ki doğadaki kuşlar ölmeye başladı.
Doğru. Evet. Evet.
Ondan sonra hatta Antarktika'daki penguenlerin vücudunda DDT kalıntısı bulundu.
Evet.
Onlar ölmeye başladı. Gerçekten teknoloji tarımda çok sorumlu biçimde geliştirilmeli ve sorumlu biçimde kullanılmalıdır. Bu bakımdan etiğin yine yol gösterici, ışık tutucu bir kuzey kutbu, bir pusula, bir ne diyeyim çoban yıldızı gibi ihtiyacımız olduğunu düşünerek etik, teknolojik yenilikler ve etik değerler ana başlığımız.
Evet. Baş. Evet, belirledik.
Evet, kongreyle ilgili 2 gün ve 2 salonda hep öyle yaptık.
Evet.
60'ın üzerinde sözlü bildirimiz var. Bunların belirli bir kısmı çağrılı, konunun yerli yabancı çok önemli uzmanları Değerli insanlarla buluşacağız. Tabii bütün katılımcılar çok değerli. İzleyicilerin <clears throat> soruları ve yorumlarıyla bize yol göstereceğine yürekten inanıyorum.
Evet.
Güzel bir kongre olacağını düşünüyorum. Bugüne kadar
Hiç şüphem yok hocam ondan. Ondan hiç şüphem yok. Zaten anlattıklarınızdan ne kadar güzel bir şey çıkacağı belli oluyor. Eminim 23 ve 24 Ekim'de daha harika bir kongre bekliyordur hocam. Son 2 dakikam kaldı. Onu da yine etkin kullanmak adına şimdi izleyicilerimiz de merak ediyordur. Özellikle Antalya'da olanlar. Bu kongreye herkes açık mı hocam? Yani izleyici olarak gelebilecekler mi yoksa bununla da ilgili bir düzenlemeniz var mı? Bunu merak ediyorum. Kongre sonunda bir de bir sonuç bildirgesi sanıyorum kamuoyuyla paylaşılacaktır.
Tabii. Şöyle iki salonda yapıyoruz. Kongre tabii ki herkese açık. Yani etikle ben tarım etiğiyle, gıda etiğiyle ilgileniyorum, onunla ilgili işte bilgilenmek istiyorum diyen bir insan bizim için en değerli insan. Yani o bakımdan açık.
Doğru.
Tabii girişte bir imza alıyoruz. İşte onunla ilgili işlemlerimiz var.
Evet.
Kayıtla almak durumundayız. Kaydımızı yapıyoruz. Ama bütün gerçekten tarım ve gıda konusuna gönül vermiş insanları, tarım ve gıda etiği hakkında acaba diyen soruları olan, düşünceleri olan insanları, tarıma değer verenleri, gıdaya değer verenleri Akdeniz Üniversitesi Ziraat Fakültesi'ne 23 Ekim sabahı saat 9'da başlayacak kongremiz. Dekanlıkta, dekanlık binası içinde, Ziraat Fakültesi Dekanlığı binası içinde herkesi bekliyoruz. Biz kongrelerimizin kitaplarını şimdiye kadar hep basmayı başardık.
Evet.
Bunu da başaracağımızı düşünüyorum. Ama <clears throat> kongreyle ilgili tabii daha geniş bilgi için basına ihtiyacımız var.
Evet.
Bu konuda desteğini de bekliyorum.
Her zaman hocam, her zaman, ne zaman isterseniz her şekilde zaten ben hep desteğe hazırım, bunu biliyorsunuz. Siz yeter ki isteyin hocam, sizin gibi değerli bir insana her zaman açık çek sunuyoruz, öyle söyleyelim.
Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Her şey bu güzel topraklar tarımın beşiği, tarımın doğduğu topraklar.
Evet.
Ondan sonra çok değerli gün görmüş tarımcılarımız var. Giderek gelişen gıda sanayimiz var. Tabii tarımın da içinde lojistik var, yönetim var, pazarlama var, depolama var. Çok geniş bir zincir ve zincirin her halkası birbiriyle ilgili.
Evet.
Her halkaya etik farkındalık ve etik duyarlılığın gelişmesi lazım. Ben Bu görüş ve düşüncelerimi paylaşmama yardımcı olan çok değerli Agro TV ailesine ve değerli kardeşim Taner Öztürk'e en iyi dileklerimi sunarak sözlerimi bitireyim o zaman. Çok teşekkürler Taner.
Peki hocam. Ben de size çok teşekkür ediyorum hocam. Şimdiden kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Zaten anlattınız. Güzel bir kongre bizleri bekliyor. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Kolaylıklar diliyorum hocam size. Çok sağ olun.
Sağ olun. Çok çok teşekkürler.
Teşekkürler, iyi çalışmalar hocam.